Cici'nin macerası. Cici sarı tüylü minik bir civcivdi. Her sabah cik cik diye uyanırdı. Çimlerde zıplamayı çok severdi. Ama en çok da dışarıyı merak ederdi. Cici bir sabah kendi kendine dedi: "Cesur bir civciv her yeri keşfetmeli." Sessizce kümesten çıktı. Çalılıklardan geçip yürümeye başladı. Cici yolda yürürken yolda bir cırcır böceğiyle karşılaştı. Cırcır böceğiyle biraz konuştu. Sonra ayrıldı. Cırcır böceği ayrılırken Cici'ye "Dikkatli ol" dedi. Cici gülümseyerek yoluna devam etti. Cici yolda yürümeye devam ederken karşısına bir çekirdek tarlası çıktı. Çekirdekleri yemeye başladı. Tam o sırada Cici'nin yanına büyük bir karga geldi. "Bu tarlada çekirdek yemek yasak" dedi karga. Cici biraz korktu ama cesurca konuştu. "Sadece birkaç tane alacaktım" dedi. Karga düşündü ve gülümsedi. "Tamam, kibar ve cesurca davrandın" dedi. Cici teşekkür etti ve kümese geri döndü. Arkadaşlarına olanları anlattı ama dikkatli olmak şart dedi. Cici çiftliğin en sevilen civcivi oldu.